Şey sormak istiyorum. Bu kuşumuz var ya, mutsuz görünüyor.
Niye?
Niye? Ben de onu soracağım size. Sanki bir şeye ihtiyacı var gibi. Neye ihtiyacı var?
Orada
Bu kuşun nesi yok?
kuş evi.
Kuş evi yok, evi yok, yuvası yok. Ne yapsak ki acaba? Ne dersiniz? Ha?
Evet.
Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım?
Aklıma fikir geldi.
Ne fikri geldi? Ne yapalım Asya?
Yuva yapalım.
Yuva yapalım. Harika fikir.
Hadi.
Tamam.
Sana yuva yapacağız.
Üzülme papağan. Değil mi? Biz sana ne yapacağız ama biliyor musun?
Yuva yapacağız.
Yuva yapacağız. Ne diyor, ne diyor?
Çok sevindim.
Ya.
Çok sevindim.
Evet, şimdi malzemelerimize bakıyoruz. Bir miktar, neydi bunların adı?
Kozalak.
Kozalak. <laughs> Kozalak. Efendime söyleyeyim, bir miktar orkide fanusunun içindeki materyal, değil mi? Ve bir adet papağan. Sana yuva yapacağız papağan. Üzülme sen.
Evet, ben şöyle bir yuva düşündüm.
Feslerimiz var. Bakalım nasıl yapacağız.
Öğretmenim, ben şöyle bir yuva düşündüm. O şapkayı bunun üstüne koyalım. O kozalakları, eşyaları bu şapkanın içine koyalım.
Peki bu şapkaya ihtiyacımız olmayacak mı sonra?
Evet.
Ya bir de o var şimdi, onu da bir hesap etmek.
Ben
Ya böyle mi? Böyle mi? Böyle.
Hayır, öyle değil.
Böyle mi?
Yok, şöyle.
Nasıl bebişim? Dağılmasın da. Heh.
Ben yaratıyor.
Ha böyle.
Evet.
Ha böyle sonra?
Sonra içine bunlardan yerleştireceğiz.
İçine de bunlardan yerleştirelim. Bakalım. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bunu harcadığımızda sonra ihtiyacımız olduğunda ne yapacağız? Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Gel gör. Şöyle bir şey olabilir mi? Mesela bu malzemenin üstüne ya da altına bunları yapıştırsak olur mu?
Hayır. Evet.
Hı? Ne dersin?
Hayır.
Ne dersiniz, olur mu?
Hayır. Evet. Öğretmenim. Hayır.
Hayır.
Evet diyorum ben.
Evet diyen var, hayır diyen var.
Ben hayır. Öğretmenim. Hayır. Evet. Evet. Hayır.
Evet, evet, hayır, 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 evet, hayır.
Hayır. Hayır. Evet.
O zaman oylama yapalım. Şimdi Asya'nın önerisi şu, bu fesin altına bunu koyalım diyor. İşte içine de bunları yerleştirelim diyor. Güzel fikir. O zaman bunu harcamış oluruz bu iş için. Bir başka fikir de şu, bu malzemenin etrafına şu şekilde kozalakları koyacağız, yapıştıracağız. Yuvamız bu şekilde olacak. Kim ne düşünüyor?
Tamam.
Nasıl diyorsun?
Hani şu kozalakları şöyle patlayıp, ondan yapıştırıp koyup yapıştırıp.
Bu kozalak böyle. Ha. Böyle mi? Böyle mi? O da bir fikir.
Yerleştireceğiz.
Ha?
Sonra da üstüne kozalakları yapıştıracağız.
Ama ben detaylı gibi
Sonra kuşumuzu bu deliğe
Olabilir bence. Herkes izliyor mu? Bak arkadaşınızın önerisi var.
bana.
kullanalım.
Sen diyorsun ki kullanalım. Sen ne diyorsun?
Kullanalım.
Kullanalım diyorsun. Sen ne diyorsun?
Kullanalım.
Sen ne diyorsun?
Kullanmayalım.
Sen kullanmayalım diyorsun ama çoğunluk istiyor galiba.
Ben de kullanmalım.
Aslında benim oyum da bunu kullanmamaktı fakat biz oy çokluğuyla bunu da kullanacağız.
O benim oluyor.
Evet, her ne kadar benle aksi oy versem de herkes diyor ki bunu kullanalım, üstüne bunu koyalım, etrafına kozalak koyalım diyorlar. Öyle yapacağız.